Selam dostlar, ben Göko. Bugün sizlere kendimi tanıtacağım. Hadi başlayalım. Evet, benim adım Eymen, soyadım Yıldırım. Ben on bir yaşındayım. Ee, altıncı sınıfa gidiyorum. Yani daha, daha önce pek çok kanal açtım ve hepsinde başarısız oldum. Biri Made in Eymen, ismi tam tamına beş kere değiştirilmiş. Bütün kanallardan videoları maalesef alıntı bir kanal. Oradaki çocuk benim, evet, ama yüzümü göstermek istemiyorum. Sadece böyle kapak, yani ördeğimi koyacağım ve videolar çekeceğim. Ya oyun videoları ya da ev içindeki videolar. Ee, bunun için lütfen attığım gönderiye bakın. Ayın yirmi beşine kadar süreniz var. Lütfen o gönderiye bakın. Evet, ben kendimden şimdi detaylıca bahsedeceğim. Ben, benim hobilerim, ben top oynamayı çok severim. Ayrıca e, evde oturup bilgisayarla ilgilenmeyi, ne bileyim yatmayı, sonra teknolojiyle ilgilenmeyi seviyorum. <sighs> Heyecanlandım ya. Ee, bu kanalı niye açtım onu bahsedeyim. Bu kanalı açtım çünkü yani canım sıkılıyor. Yani evde yazın biliyorsunuz zaten herkesin canı sıkılır. Ben de o yüzden belirli günlerde sizlere video sunacağım. Yani atacağım. Video attığımda da lütfen like atıp abone olun <laughs> arkadaşlar. Ee, ben bunları bazen videolarda, hatta eski kanalımda Made in Eymen'de söylemeyi hep unutmuşum. Böyle ara zamanlarda diyorum ki mesela abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar diyorum böyle. Gerçekten hiç beğenmedim. Ee, sonra bu videolardaki böyle şımarıklık olmayacak. Ee, eğlenceli videolar olacak. Güzel videolar çekmeye çalışacağım. Videoları telefonumla çekeceğim. Bakın görüyorsunuz. Ee, ekran böyle çünkü ben böyle video çekeceğim şu an. Çünkü saat gece on şu an. Uzun bir video olması lazım. Yoksa ben bu videoyu tam tamına beş yere çektim. beşi de shorts olarak dedi bana. Ben de o yüzden şu an uzatmaya çalışıyorum. Evet. Bu kanalda arkadaşlar hiçbirinize yalan söylemeyeceğim. Yüzümü göstermeye çok düşünmüyorum. Zaten yüzümü gösterdim. Kimse beğenmedi. O yüzden yüzümü göstermeyeceğim. Eğer ha, eğer yüzümü göstermemi istiyorsanız belki. Yani sizden bir şey istemiyorum. Sadece yüzünü göster derseniz belki gösteririm. Göko'ya yardımcı olmayı unutmayın. Bu arada kanalın adı Göko'nun anlamından şöyle bahsedeyim.
Göko nedense benim için çok değerli. Benim kuzenim vardı. O bana Brawl Stars'ta bir hesap açtı. Dedi ki bu hesap senin olacak dedi. O zamanlar e, maksimum kupa kaçtı? yetmiş bin, elli bin mi neydi? Öyle bir şeydi. beş bin kupaydı. Ben de çok istiyordum o hesabı. Sonra e, biz bir süre kuzenimle buluşamadık. Ve o hesap benim kursağımda kaldı. Şu an gayet güzel bir hesabım var. Adı da Göko. Ve Göko nedense yani hem Goku'dan geliyor hem ne bileyim benim için çok anlamlı gerçekten. Yani böyle bir Brawl Stars anısı olduğu için kanalımın adını da Göko koymaya karar, karar verdim. Ee, genellikle video atmadığım süreçlerde sizlere shorts atacağım. Çok edit atmayı planlamıyorum. Yani atabilirim, bilmiyorum. Bu benim. Çok kararsızımdır. Ee, video tarihlerini söyleyeyim. Ne zaman müsait olursam. Her gün değil de. Çünkü eski kanalıma bir günde beş video atmışlığım var. Yani of ya, ben ne kadar çok yani dedim ya. Gerçekten. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yani bu kanalın ilerlemesini istiyorum. Şöyle bir bin abone falan olsun. Benim maksimum like sayım yirmi ya da on falan arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve like atın arkadaşlar. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ya dur. Bir saniye olmadı. <clears throat> Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.